Bilmiyorum kim patlattı. Neyse biz
Kahramanmaraş merkezli depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Geride kalan kederli ailelerine sabrı cemil nasip eylesin. Yaralı kardeşlerimize Rabbim acil şifalar nasip eylesin. Depremin olduğu ilk günden itibaren aynı ve nakdi yardımlarımızı Muradiye Eğitim Vakfı Pamukova olarak yerlerine ulaştırmaya çalıştık. Ancak bizler de bu depremde bedeni zekatını vermek üzere yollara düştük ve 10 kardeşimizle birlikte Adıyaman merkezde Hüdayi Vakfımızın organizasyonuna katıldık ve burada hem bedeni olarak hem aynı hem de nakdi yardımların dağıtımında, istiflenmesinde, yemek hizmetinde faaliyetlere katıldık ve şu anda hizmetlerimiz peyderpey devam ediyor.
Bana değil abi buraya.
Tamam abi, koyalım bir şey yapalım. Hadi çabuk abi biraz. Haydi.
Ne yapıyorlar?